Merhaba herkese, ben psikolog Şeyma Özbek. Bugün affetmekle ilgili, affetmenin büyüklük olup olmadığı ile ilgili biraz da eleştirel bir yaklaşımla konuşmak istedik. Affetmek büyüklüktür söylemini çoğunlukla günlük hayatımızda da duyarız. Dizilerde, filmlerde, kitaplarda da konusu geçer. Birçok kişisel gelişim sayfalarında da yine affetmenin güçlü yanları ile ilgili çok fazla içerikler paylaşılır. Fakat affetmek büyüklüktür söylemi genellikle mağdura affetmenin yükünü yüklediği için bir yandan da eleştirilir. Özellikle karşı taraf hatasını kabul etmiyor, çaba göstermiyor, telafi etmeye çalışmadığında affetmekle ilgili kafamızda birçok soru işareti olabilir. Affetmek bazen bir iç huzur olarak pazarlanıyor. Kendimi affettim, eski sevgilimi affettim, babamı affettim, daha rahat, daha huzurluyum, her şeyi unuttum, her şeyin üstesinden geldim gibi bir çerçevede sunuluyor bu. Ama gerçek şu ki affetmek aslında karşı tarafın hak ettiği bir şey gibi hissettirmediğinde o zaman biz kendi içimize çatışmaya başlıyoruz. Bazılarımızın durumundaysa özellikle eski sevgili durumunda sanki onu affetmek ona bir lütuf sunuyormuşsun gibi hissettirebilir. Ve bazen bu unutmak sadece affetmeye bağlanabilir. Ama aslında unutmak zamanla olacak bir şey. Affetmeye çalışarak değil. Asıl mesele şu. Onun artık zihninde daha az yer kaplamasını istiyorsun. Onu daha az düşünmek istiyorsun. Ama belki de onu affetmeye çalışmak yerine onun senin zihnini neden bu kadar meşgul ettiğiyle ilgili birazcık düşünebilirsin. Mesela onu düşündüğünde hangi duygu ağır basıyor? Kırgınlık mı, öfke mi, üzüntü mü? Bunları düşünmek, bunların farkında olmak affetmekten çok daha faydalı olabilir. Şimdi affetmekle ilgili en can sıkıcı kısım da şurası. Haksız olanın hem yarayı taşıması hem de iyileşmek için çabalaması gerekiyor. Olan sana oldu ama iyileşmek için yine çaba göstermesi gereken, harekete geçmesi gereken kişi sensin. Ve bu da çok adaletsiz hissettiriyor. Fakat bunun için şu an kendimize kızmanın hiçbir önemi yok. Affetmek istemiyorsak affetmek zorunda değiliz. Fakat zihnim sürekli aynı düşüncelerle dönüp duruyor, sürekli aynı şeyi düşünüyorum, düşünmeden edemiyorum diyorsan bu da senin hatan değil. Çünkü zihin bir yerde o cevabı bulmak istiyor. O yapbozun son parçasını bulmak istiyor. Çünkü zihin tamamlanmak istiyor. Ama belki mesele şurada başlıyor. O son hiçbir zaman gelmeyecek. O yapbozun son parçası belki de hiçbir zaman elimize geçmeyecek. Bu kabul etmesi birazcık zor bir durum. Evet. O kişi belki hiç pişman olmayacak, geri gelmeyecek, yaptıklarının belki hiç farkında bile değil. Fakat bu ihtimali kabullenmek affetmeye çalışmaktan daha da özgürleştirici olabilir. Belki de esas mesele onu değil de beklentini bırakmaktır. Çünkü aslında onun pişmanlık duymasını beklemek birazcık bizi bağımlı kılıyor. Peki gerçekten pişman olsa ne olurdu? Geri dönse ben ne hissederdim? Ne derdim? Gerçekten içimdeki öfke diner miydi? Bu noktada şu soruyu sormak önemli olabilir. Eğer gerçekten onun pişmanlık duymasını istiyorsam bu kendi iç huzurum için mi yoksa onun bir bedel ödemesini istediğim için mi? Evet, ikincisi çok haklı bir sebebe dayanıyor olabilir. Fakat ondan bunu bekliyor olmak bizi yine ona bağımlı kılıyor.
Ve bu noktada iki tane seçeneğimiz ortaya çıkıyor. Ya onun sorumluluk almasını bekleyerek kendimizi öfkeye mahkum edeceğiz ya da onun sorumluluk almayacağını kabullenip kendi iyileşme sürecimize odaklanacağız. Yine bu ikinci seçenek çok adil gelmiyor, evet. Biraz daha karmaşık bir sürece bizi götürüyor. Ama belki de özgürlüğümüzün, iyileşmemizin bedeli hak edilmemiş bir affı vermek yerine kendimizi unutmaya zorlamamak. Bu benim savaşım değil, benim öfkem onun umurunda değil. Bunun farkına varmak ve bunu diyebilmek. Evet, bunlar da çok önemli ama atladığımız bir nokta daha var. Neden bana bunu yapan insanları, bana kötülük, haksızlık yapan insanları değil de benim hala onu unutup unutmadığımı konuşuyoruz? Ne kadar iyileştim, atlattım mı, atlatamadım mı, affedebildim mi, affedemedim mi? Tek konu bu gibi. İnsanlar dışarıdan bize böyle davrandıkça biz de kendimize aynı şekilde davranmaya başlıyoruz. İşte tam da bu yüzden sürekli mağdurun iyileşme sürecine odaklanmak çok rahatsız edici bir şey. Affettiğin için olgun, affetmediğin için kindar biri olmuyorsun. Bu affetme meselesi tamamen olayın dinamiklerine, senin hangi ihtiyacını karşılayıp karşılamadığına ve seni nasıl hissettirdiğine bağlı. O yüzden düşünmemiz gereken şey affetmediğim için kötü hissetmeliyim gibi bir dayatmadan ziyade ya da iç huzuru bulamayacağım asla affetmediğim için gibi bir dayatmadan ziyade gerçekten affetmek istiyor muyum? Affetsem ne olurdu sorusuna odaklanmak. Ve eğer cevabın hayır affetmek bana iyi gelmeyecek, benim iç huzurum affetmekle sağlanmayacak diyorsan zaten olması gereken şeyi yapıyorsun. Affetmek zorunda değilsin. Sadece kendine yük etmeden, hak ettiğin duygusal alanına zarar vermeden ilerleyebilirsin. Ve bu tamamen senin hızında olacak bir şey. Bir gün affetmek isterseniz edersiniz, istemezseniz etmezseniz ve bunu kimseye kanıtlamak zorunda değilsiniz. Saba Deniz Uzun hocamızın söylediği gibi affetmek birazcık kibirli bir eylem gibi hissettirebilir. Siz affetmekle ilgili neler düşünüyorsunuz? Affetmek gerçekten büyüklük müdür? Bir güç göstergesi midir? Yoksa fazla gerek yok affetmeye, o taraflarda değilim mi diyorsunuz? Yorumlarda buluşalım. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz.